bakırım gecem yetmez. Kolay ha. gelsin. Hayrola Muhsin bey? Çamaşıra mı geldiniz? Evet öyle. Çamaşıra geldim. Bayılıyorum sizin çamaşırlarınıza. Her zaman sakız gibi. Efendim ben hiçbir zaman deterjan kullanmam. Toz sabundan şaşmayacaksın. Yarın... Hayırlısıyla, bizim delikanlı yarışmaya giriyor. Hangi delikanlı? Ali Nazik, türkü yarışmasına katılıyor. Aa, sahi mi? Vallahi harika! Aa, bak gördün mü? Yarışma için iki şey var... ...Canınız isterse tabii, kendinizi zorlamayın. İki davetiye, işiniz varsa. <laughs> Beni çağırıyorsun. Hay Allah gelirim tabii. Ay çok heyecanlandım şimdi ister misin kazansın? Aa, aa bak sen şu işe. Sesin nasıl var? Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Benim o çocuğu gözüm tuttuydu zaten. Hele sen de yardımcı olursa. Bakın bakın. Şöyle kolay bir şey değil. Ama siz yardımcı olursanız o şömeti... Ben gidiyorum. Telaş yok. Heyecanlanma. Güzel güzel oku. Sen birinci olacaksın unutma. Kaseti biz yapacağız. Gitme hanım. Bırakma beni. Çok kötü ya. Çok korku ya. Korkma. En iyi sensin. Prova gördüm. Hadi aslanım. Biz bu işi götürdük. Getirdik değil mi? Götürdük. iş bitmiştir. Mutlaka birinciyiz. İkinci olursak şaşarım. Aman hadi ben de tuz babaya bir paket tuz adadım inşallah ya Rabbim. Makyajım nasıl? Çok iyi, çok heyecanlı. Makyajım? Hayır, Ali Nazik. Çok heyecanlı evladım. Güzel Allah'ım hadi yap bir kıyak. Şu kaseti ayarla bize. <laughs> Bayanlar baylar, muhterem seyirciler. Seda kasetçiliğin geleneksel şarkıcı yarışmasına hoş geldiniz. Bu yıl yarışma üç ayrı dalda yapılacak. ...Türk sanat müziği ve folklorun yanısına arabesk de var. Şimdi sayın jüri üyelerimi tanıtıyorum. Akışlarınızla meşhur Eskiden bu arabesk falan mevindir. olmazdı. Olması olmuyor sanki. Değerli Çok ses tutuluyor şekerim, millet istiyor. Bütün büyük sanatçılar arabeske döndü. Ben de, de düşünüyorum. Sizin bu arabesk oluyor. düşmanlığınızı bir türlü anlamadım, gitti vallahi. Evet, arabeskle başlıyoruz. İlk yarışmacımız ee... ...Küçük Nuran.

Ve geldik yolun sonuna. Büyük jüri kılı kırk yaran bir titizlikle çalıştı, çabaladı ve sonuçlar bu zarflarda. Bu zarfta folklorda ilk üçe girenlerin adı var. Üçüncüyü açıklıyorum. Hamdiye Taşkıran. Şimdi de ikinciyi açıklıyorum. Şerafettin Kumcu. <laughs> Ve işte yılın folklor birincisi. Türkiye'nin yeni şöhreti. Sahnelerimizin, plak dünyamızın, film dünyamızın yeni yıldızı. Evet, alkışlarımızla lütfen hep birlikte kuvvetlice alkışlayalım. Evet, evet. Açıklıyorum. Eşek herif. Affedersiniz evda. Estağfurullah. Eşek ol eşek. Ben sana heyecanlanma demedim mi? Ne yaptım kabahat olayım. Durmadım bir şike vardır dediler. Birinci önceden belliymiş. Plakçının adamıymış. Bana ne? Önemli olan senin kötü okuman. Allah benim canımı alsın da kurtulan. İnşallah. Allah korusun. Tebrikler birinci olmuşsunuz. Ne var az daha oluyorduk. İki puanla kaçırdık. Ayrıca şike varmış.